Gel bakalım gelin. Oynama. Kamerayı. Sen niye çevirdin sürekli? Bozdun mu kameranın ayarını? Bir çekiyorduk, sen niye çeviriyorsun sürekli?
Ben zaten yapay şeye geçmiştim. Evet.
Oğlum bozdun kamerayı, yayın akışını bozdun.
Şöyle yapalım.
Ben anlamıyorum ki niye sürekli kamerayla oynuyorsunuz? Sen burada ne çekeceksiniz sonra?
Tekrar başladık canlı yayın.
Şimdi girdik yayına baba.
9 kişi var.
Bak, bak, kirazlara bak, şu kirazları göster. Yemek isteyenler buyursun gelsin.
Arkadaşlar İnegöl'deyiz. Çeltikçi Mahallesi. Lukoil benzin tarafının oradayız.
Bak. Kiraza gel.
Orada bir tane ev var. Oradan döner.
Oğlum ne tarafa gidiyorsun? Sen yine İstanbul'da sergi.
21 kişi.
Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Hem de biraz da yorum yazın abiler.
Selamünaleyküm diyelim. Bakalım nereden selamlarımız alıyoruz? Nereden selamlar geliyor? Görelim sevgili sevenlerimize.
Nereden izliyorsunuz?
Kimdir Özgür sanadın mı gençler? Özgür Usta kimdir?
Sen?
Bir tarif et bakayım Özgür Usta'yı.
SCL diye birisi yorum yazmış. Tekrar yorum yazmış. Bu sefer de.
Yanlış.
Evet.
Nereden izliyorsun abi?
İsminiz biraz karışık da.
Evet gençler. Tarlayı şöyle gösterelim. Yanındaki civcivleri gösterelim.
Bakın arkadaşlar. Bizim tarlamızın yanında bir tane çiftlik var. Şurada bir tane inek oturuyor. Oralarda büyütemiyor. Şurada bir tane Evet usta yorum yaz dedin.
Arkadaşlar.
Baba birisi sana şaka yapmış. Sen yorum yazın demişti ya. Yorum yazmışlar. Sonra demişler ki yorum yaz dedin, yorum yazdım demişler.
Size de gram size diyoruz. Adamlar bana demiyor, size diyor.
Yorum onların yazdığı güzel düşünceler, duygular. Kamera bana tut. Onlar benim takipçilerim, sizin değil.
Sana tutuyorum.
Abi nereden konuş? Nereden yazıyorsun bize?
Yazıyorsunuz, kibar konuşun.
Yazıyorsunuz.
Emrivaki konuşmayın.
Oo, 40 kişi 2 dakikada.
Maşallah.
Bazı kişi 47 kişilerden birkaç tanesi de yorum yazabilir mi?
Selamlarımızı, selam verin bakın gençler.
Aleykümselam.
Kamerayı unuttum. Selam verin. Selamlar bakın kaç kişi gidecek, ulaşacak.
Selamun aleyküm.
Nereden geliyor selamlar? Bak, Türkiye'ye dağılıyor. Selam, söyleyin nereden selam verdiğinizi.
İnegöl'den.
Bursa şehrinin İnegöl ilçesinin.
Soruları var mı gençlerin bize? Takipçilerimizin soruları var mı? Cevaplayalım.
Arkadaşlar like atıp yorum yazmayı unutmayın.
Soran var mı bakalım Özgür Usta'ya? Oğlum nereye gidiyorsun? Bacağımı mı çekiyorsun?
Yo.
İzolasyonla ilgili sorularınız varsa sorun.
Buradayım.
Sizi görüyorlar zaten baba.
Ama sen ne bacağımı çekiyorsun?
Kolay gelsin yazmış Sıceli, kullanıcı adı Sıceli olan birisi.
Yo.
Kimmiş o?
Nereden arıyorsunuz?
Arıyorsunuz değil, nereden izliyorsunuz?
Nereden? Oo baba 60 kişi oldu.
Nereden izliyorsunuz abi?
Bin kişi olacak. İngilizce konuşun bakayım. Belki de yabancı ülkeden izliyorlardır.
Al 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 al.
Hamza.
Benim Ahmet'im senin İngilizcen var.
Akraba.
Nereden? What are you watching?
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Şu an bir kova ve bir sepet kirazımız var.
Atmasınlar. Atmasınlar. Like yapmak istemiyorum kimseden.
Bir like geldi.
İstemiyorum kimseden like yapmak istemiyorum.
Evet, like atın. Like, like.
İstemiyorum like like. Ne demek like?
Like.
Yani ne demek?
Yani böyle diyorlar sana. Çok iyisin.
Beğeni atın, beğeni.
Oğlum biz Türk'üz. Like ne demek? Oğlum İngilizce niye konuşmuyoruz?
Ay beğeni işte.
Arkadaşlar like atmayın, beğeni atın.
<laughs>
Kanalımız büyüsün. Şöyle herkes tanıtım yapsın kanalımızın. Kanalımız 100 bin abone olsun. Herkes bir abone daha kazandırsa bize. Oğlum. Herkes akrabalar.
Arkadaşlar abone butonuna basın. Ve bizi takip etmeyi de unutmayın. Katılın.
Arkadaşlar 50.000 abone olduğumuzda pasta keseriz. Değil mi baba?
<laughs>
Dans mı edelim? Dans.
Yok baba 100.000 olduğumuzda pasta keselim.
Dans bile edersin.
100 bin abone olduğumuzda tamam keseriz.
Dana keselim.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz yorum yazın. Nereden izliyorsunuz bizi?
Onlar sizin arkadaşınız, onlar sizin abiniz.
Aga. Ay. <laughs> Abiler. Şimdi Kurban Bayramı'nda bir canlıyayın yapabiliriz.
Yapalım mı yapmayalım? Sor bakayım. Önce bakalım.
Yapalım mı yapmayalım mı? Lütfen yorumlara yazın.
Heh.
Ona göre saati belirliyoruz.
Ne saat abi?
Ha, kaçta yapalım tabii canım? Kaçta yapalım şeyimizi, canlı yayınımızı? Kurban Bayramı'nda.
Sabah namazından sonra.
Yapalım mı yapmayalım mı yazın lütfen. Bak zaten hiç kimse yorum yaz.
Muhammed sen niye yoruluyorsun? Çalışmıyor?
Hı?
Niye diyorsun sen? Niye sen de?
Bacağım yoruldu.
Mesela ben şu senin ağacın mı? Diğer de.
Evet. Şu arkadaşlar.
Şu ağaç da bizim.
Şu sağımızda ve solumuzdaki ağaçlar bizim. Tabii şu karşıdaki gördüğümüz bütün ağaçların kirazlarını sattık.
Şimdi bakalım bir tadına.
Bakmayın tadına.
Bakalım tadına. Allah düştü. Neyse.
Bu kirazı kimin için yiyeyim de? Söyle oradan soru sor. Kim istiyor yesin?
Arkadaşlar.
Benim için diyenler söylesin. Soru sorun. Kimin için bu kirazı kimin için yiyeyim? Alın bu sorun.
Casper diye birisi ne yapıyorsun diye bir şey yazmış.
Görmüyor demek oğlum. Düzgün tutun kamerayı görsünler. Ama anlatıyorsanız görmüyordur.
Kaspır abi. Böyle kiraz topluyorduk.
Yeni gelenler için söylüyoruz. Kiraz topluyoruz, sohbet ediyoruz.
Bakın tekrar söyleyeyim. Bir kova kiraz, bir sepette kiraz var.
Kameramızı reklamı yapın.
Bir daha söylettirmeyin. Biraz da like atın ve abone olun, katılın.
Unutmayın takipçilerimi. Benim sevgili birinci takipçilerimi.
Şu an 7 dakika 30 saniye oldu.
Ve 54 kişiyiz.
Ve sadece bir like.
80 milyon Türkiye'de 54 kişi mi bizi izliyor yani? Nerede bu 80 milyon?
Abiler paylaşın canlı yayını. Paylaşın.
Televizyonda diyorlar ya şu an bütün Türkiye bizi izliyor. Öyle diyor televizyonda mesela bazı televizyon seyircileri.
Abone olun lütfen abiler.
Abone de oğlum, milleti sıkmayın etmeyin.
Katılın. Like atın. Ay beğeni atın.
Millet sıkmasın benim. Abone olmak istemiyor adam. Belki olmak istemiyor.
Tamam.
Niye zorla abone olsun?
Arkadaşlar sizi Bursa İnegöl'deki dükkanımıza bekliyoruz. Çay içmeye.
Çayımız çorabımız. Kiraz da yiyebiliriz. Kirazımız da oldu.
Her gün çayımız kaynıyor.
Öz Şimşek Yapı malzemeleri.
Google'da haritalarda yazsalar reklamını yapın bir anlatalım. Haritaları yazsalar çıkar.
Haritalara Öz Şimşek Yapı yazarsanız çıkar. Böyle, böyle çıkar. Karşısında onun ışık market oluyor. Yanımızda elektrikçi.
Oğlum ışık makineyi anlatmayın oğlum. Gelin bana.
Hadi bakın şu dökelim şöyle.
Çok ayrıntıya giriyor.
Oh.
Oh!
Bakın. Nem nem nem.
Mehmet şunu. Mehmet bekliyorum, bekleme oğlum. Hadi biraz işler yap sen de.
Hamza'ya niye öyle demiyorsun?
Hamza'ya Mehmet'e değil. Demin çalışıyordun, ne oldu şimdi düştün?
Şu an 9 dakika.
Arkadaşlar yorum yazın biraz.
Arkadaş yazmak yazmaz kimse istemiyor, yorumları yazmasınlar. Kızdım şu anda.
Niye?
Ne yazsınlar? Siz oturun, onlar yazsın, yorum yazsın.
E belki onlar da oturuyor. Nereden bileceğiz?
Ne diyorsun?
Belki onlar da oturuyor. Nereden bileceğiz?
Onlar oturacak da onlar izleyici. İzleyici oturur. Bizim oturacak zamanımız yok. Onlar oturacak. Biz çalışacağız. Ver kovayı ver. İzleyici de o yüzden izleyici. Oturduğu için izleyebiliyor. Adamlar çalışsa da izleyemez. Onlar şimdi evlerinde güzel güzel serinleri de açmışlar klimaları, televizyonlarını. Kollarını, ayranlarını almışlar. Soğuk sularını almışlar. Oturuyorlar, bizi izliyorlar. Biz yardırıyoruz.
Parmaklarını biraz o beğeni tuşuna götürsünler.
Götürmesinler.
Baba ya bazıları çalışırken izliyor seni.
O da olabilir. Belki araba sürerken izleyenler vardır.
Onlar daha iyi.
Bazıları tabletten, telefondan, akıllı televizyonlar da izliyordur.
Soru soralım o zaman. Telefondan bizi izleyen kaç kişi oldu?
Yazın. Ben de bir tane sorayım. Akıllı televizyondan izleyen kişi kaç?
Akıllı televizyondan canlıyayın izlenilir mi ki?
Onları İzlenilir.
Vay Ertuğ gelmiş.
Zaten 18 kişiyiz.
Tabletten. Vay Ertuş. Canlı yayındayız. Ne düşünüyorsun?
İyi düşünüyorum arkadaşlar.
Tamam.
Oo, psiko geldi. Psiko geldi.
Kaç kişi izliyor?
18. Aa, 18'e düştük. Ve 2 like.
Çünkü boş konuşuyorsunuz. Boş konuştuğunuz için kaçıyor takipçiler. Konuşmayın böyle hiç.
29 kişi.
Daha bir abi gelmiş. Öyle hep aynı abiler gelmiş.
Susun, konuşmayın.
29 kişiyiz.
Siz konuşmayınca artıyor. Konuşuyoruz, duruyor, kaçıyor millet. Bunaltmayın millet oğlum.
Daha bazı kişiler arıyordur da.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunları götüreceğiz.
İsteyenlere kargolayabiliriz.
Evet, kargolayabiliriz. İsterseniz dükkana gideriz.
Kilosunu 50 liraya.
Dur şuradan bir tane daha alayım.
Kaç lira?
50.
Uy, o kadar pahalı ki arkadaşlar. Baba seni Instagram'dan sesli arıyorlar.
Aç konuş, kim arıyor?
Ha?
Aç konuşma, kim arıyor?
Yanıtla.
Heh.
Evet arkadaşlar, herkes izlesin.
Şeyleri nasıl bozuyor?
Bak hemen dalıyorlar.
Bak birisi arıyormuş.
Kim arıyor?
Bak. Bak abi.
Uy.
Birisi aramada.
Uy.
Bak şeyler tavukları çekin. Tavukları.
Arkadaşlar kim konuşuyor? Bizi kim aradı az önce?
Tavuklar kavga yapıyor. Abi burası Bursa İnegöl. Bakın herkes kavga yapıyor.
Baba kaplan.
Abi burası Bursa İnegöl.
Nere? Nere orası abi yazmış. Abi bizi arayan varsa lütfen canlı yayından arayabilir.
Canlı yayına izleyici alabiliriz. Tavukları çek oğlum.
Ay ay yavrulara bakın siz. Bakın bakın.
Yok, tavuklar
O tavuklar da kiraz yiyor.
Hop. Gökten yağmur yağıyor.
Yorumları olan yazabilir.
Evet abi. Tavuklar çok seviyor. Bunlar ne güzel yedi. Bak, tavuklar da mı kiraz yiyor?
Hamza var mı izleyicilerimiz?
Ne?
İzleyicilerimiz
15.
15 mi?
Abiler lütfen paylaşın. Aa bakarsın ateş orada.
Evet.
Bak kangal köpeğinin yanında.
Aa, ateş.
Ateş! Ateş!
Hu hu.
Gel. Gel oğlum gel.
Ateş. Abi ateş bizi tanımadı. Abi canlıyayını kendi yayını gibi kullanıyor.
Ateş. Arkadaşlar bir şey olmuş. Baba 8 kişi.
Oğlum bir gezin biraz kamerayı açısını değiştirip aynı durma oğlum robot gibi. Acele bir gezin bir etrafa baktır. Ağaçların kirazların yakınına yaklaş. Robot gibi duruyor mu ya?
Arkadaşlar bu tamamen bizim ağaçlar değil.
Oğlum niye böyle güzel?
Vişneler var. Burada tontişimiz var. Tontişimizi bir görün bak. <gasps> Tontiş! Tontiş! Dur tontiş gitme oraya. <laughs> Tontiş! Gel bak. Bak. Bak kameraya. Bak. Tontiş! Tontiş! Gel, gel Ali. Arkadaşlar kardeşimin adı Ali. Oo, 13 kişi izlendi değil mi Ali? Yaş yaş gel. Bak buraya, buraya bak. Bak. Allah. Bak.
Kaç kişi izliyor?
13. Ali bak. Bak kameraya bak.
Kevser Şimşek.
Bak bak. Aa. Ben sana gezelim. Doğanın tadına siz de bakın. Şöyle. Bu ağaçlar bizim değil. Vişneleri gösterelim. Vişnelerimiz var. Gelip böyle vişne suyu yapıyoruz arada sırada. Bunlar vişne. Başka vişne. Şunlar da vişne. <coughs> Kiraz. Bu da vişne ağacı. Şu da bir tane vişne ağacı. Bir tane vişne alalım. Vişne çok ekşidir. Arkadaşlar lütfen paylaşın. Şunlar armut gibi bir şey. Eriklere bakalım. Eriklerimiz de var. Sonra Özgürüstan yayınında devam edeceğiz. Biraz gezelim. Bu ağaçlar bayağı bir solmuş. Sulanması gerek. Yapraklarını dökmüş ağaç artık taşıyamıyor. Şuradan geçelim. Bakın orada bir tane köpek var. Ho! <laughs> Neyse bırakalım. Hayvan doğayı tatsın. Ben biraz köpeklerden korkarım da. Biraz bakıp kaçacağız. Zaten. Şuradan gidelim.
Arkadaşlar bu doğada biraz ilaçlamalar yapıldı. Mahalleler düzenleniyor böyle. Şimdi Özgür Usta yayınına devam edelim diyenler bendesin. Şimdi Özgür Usta'nın show yayınına devam ediyoruz. Evet, Özgür Usta'nın show videosuna tekrar geldik. Arkadaşlar bakın kiraz vereyim mi size? Alın kiraz. Yum yum yum. <laughs>
Bize kamerayı çevirsene.
Abi bahçeye köpek giriyor.
Yayına son verdim artık Hamza.
Ne?
Yayına son verdim artık.
Son verelim. Arkadaşlar abone olun, katılın, like atın videolarımıza hepsine like atın, katılın. Don't like atmayın.
Oğlum bu kamerayı ne tutuyorsun? Bana Hamza bana baksın, nereye tutuyorsun? Nereye tutuyorsun? Nereye tutuyorsun? Nereye tutuyorsun kamerayı oğlum?
Bye. Bye bye de sana.
Nereye tutuyorsun kamerayı? Bana da ben neredeyim? Sen neredesin? Beni o kamera görmüyor. Takipçiler beni görmüyor. İneyim aşağı bakayım. Güzel takipçilerimi göreyim mi? Sevgili kardeşler. Kusura bakmayın fazla sizinle konuşamadık. Bugün kiraz toplama günümüz. Hepinize sevgiler selamlar sunuyorum. Şöyle bakalım kimlerden kolay gelsinler gelmiş. Sikeli, sikeli, yorum. <laughs> Sikeli. Ah seni sikeli.
Ben ne küfür ediyorum?
Teşekkürler. Kesper. Biraz topluyoruz. Hepinize selamlar, selamlar. Koplant. Amasya değil, Bursa İnegöl, Koplant. Kopaplant. Hatta. Hepinize sevgiler selamlar sunuyoruz. İnegöl'den kucak dolusu selamlar, sevgiler. Özgür Usta kanalından. Bugün de böyle kiraz uğraşıyoruz. İzolasyon işimiz yok.
Ben Özgür Usta. Hepinize sevgiler selamlar sunuyorum. Çocuğa verdik kamerayı, kusura bakmayın. Kafasına göre takıldı biraz bugün. Ağaç altındayız, gölgeden de tam seçilmiyor görüntümüz. Hepinize sevgiler selamlar sunuyorum. Şu an saat 4:47.
Ateş!
5 çeyrek var. It is quarter to 5 o'clock.
Ateş!
İnegöl'den hepinize sevgiler selamlar arkadaşlar. Yayınımıza burada son veriyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selamlar, sevgiler.
Görüşürüz.
Görüşürüz bakalım. Kanalımızı takip edin.
Evet.